çok çok kişi banlandığını, heal olduğuna güvendiğimiz falan. Tamam bir dakika. Vay be, canım sıkıldı şu an. O çok iyi yaptı. Bak işte. Yapma böyle be Oğuzcan. Böyle değil, böyle değil. Yapma be Bora. Burada öldüm diyenler bir, ölmedim diyenler iki. Havada Superman gibi uçup buradan militariye tekrar geçti mi diyenler de 3 yapsın. Yorumlara. Ali Ampiç ya bu. Bu Ali trollüyor beni. Gene şerefsiz trollüyor beni. Mahosta Kral. 400 tane stick için çok teşekkür ederim. Nerelerdesin ya sen? Kayıpsın. Milik Turan teşekkürler. Gözde teşekkür ederim. Vallahi kayıpsın ha. Mausta. Öpüyorum abicim. Hoş geldin. Nasılsın? İlk düştüğüne inmem lazım da şöyle ters durunca nasıl ineyim anasılsın? Korktum. İnsanın üzerine çevirecek beni. Ben oraya tırmalarım dedim ya. Fuck my bad. <laughs> Geçsek ya bu hala. Yemin ediyorum. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olun bu arada Barkçı TV'ye çi TV ama. Bir de başka Gel kanal tehditliyorum bilginiz Neyin olsun. Vardı? Alan dışı Atıyorlar o ne yayın linkini, ne nereden ne yaptığımızı hiçbir şey hmm. yok. Ananı avradını. Oğlum bu ne lan? Soda birisi var. Oha! Kardeş tiz kafayı mı yemişsiniz ya? Beyler bekle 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 28 kişi var. Bir dakika. <laughs> 28 kişi var. <laughs> Kıracaklar bak. İlla benim. Haberi... <laughs> Abi biz burada çok şey göreme me şey baktınız? <gülüyor> <gülüyor> Siz benim nereme baktınız? <laughs> arkadaşlar bunların kusununa bakmayın lütfen. Evet şu anda oyuna geçişimizi yaptık arkadaşlar. Arka planda kimse olmadığın için yani tek başıma olduğum için belki kameranın yak, yak. kadrajında değilimdir. Kadrajdan çıkmış olabilirim. İnşallah kadrajdan çıkmamışımdır. Keşke birisi olsaydı da kameranın arkasından baksaydı. Yakıyorum. Notan <laughs> 8 yapar. Evet. Lan. Bu nasıl <laughs> bir ses? <laughs> Paraşüttekilere bak nasıl atlıyor. Abi red girmeyelim Allah aşkına. Red düşmeyelim. düştük. Aa Jimmy. Yani yok, yok mu şey bir ölmemiz yani. ya? Yok mu bir ölmemiz ya? <laughs> abi. Ya bize bir şey, şey olmaz Ya yok abi, abi lan. Abi ölmeyiz. Abi <gülüyor> ölürsek <gülüyor> kavuşum. Aha bak. bak. Neyim? Oğlum bak ne sana. Ölürsek abi. kavuşum. Kavuş ne oğlum? abi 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 ya abi yapma ya bir de işte öldürür ya oğlum da saçında kellik abi var abi ha o kulaklık takmak ya. hep bu sıkıntı kulaklık sıkıntı mi ya? kulaklığını değiştirsin ya bir ya. alo barış Sakın yeni ha. yeni mini 14 açma. 50 bin UC harcadım çıkmadı. 50 bin UC harcayacak para mı var lan? Ya doğru paralar ya. Kurumuş boğazım bekliyor. Lan oğlum paralar yattı diyorum orada paralar. Bunlar PUBG Mobile'in yılbaşı etkinliğinde Allah bilir nasıl paralar aldılar. Hiçbirisi de bir çekiliş yapmadı ya. Bir mezarcı abim doğru ya. Kurumuş boğazımız kim yeter boğazımız <laughs> kim ya. Her yerde kurumuş boğazım kurumuş boğazım. O ne? ya? şey geliyor. Lan şu hareketi yapmak istiyorum. Ananı. Oh Allah belanı vermesin Bismillahirrahmanirrahim Allah belanı vermesin Kardeşim ne yapıyorsun ağaçla ya Alo ağaçta ne yapıyorsun Fena bit var bu arada bu alanda Bir flash anasını satayım Oğlum bu hız ne Oğlum International TV bana bir şey yazdı Aman Allah'ım bunu burada söyleyemem. Net. Yarınki videoyu bekleyin. Net. Bak net bekleyin. Ben video çekeceğim yayından sonra. Aman Allah'ım. <laughs> evet. Gerçekten ülkelere gel olabilir. Ya kostümü var gider kendim oyun ya. Aa neredeyim ben? Saçmalama. Oğlum bu ne lan karalı namık gibi Allah'ım karaktere bak Oğlum benim karakter yamuk. Araba Ne? Nasıl yani? Mermi nasıl at, yani? Mermi, at. Mermi atın lan yardım lan biri de bir Allah'ın kulu yok mu dostum yok mu benim bu oyunda? Lan mermi at 556 at bir şey at Ha? Ay, kit, biz at, biz kit, at, kit at kit at Bir tane Ay, dostum de. yok <laughs> koruması kafama tava vurdunuz ya. Kafama tava vurdunuz. Neyin koruması ya? Allah sizin senin. Tamam tamam Salaksın ya Acımadı. bir daha atayım. Acımadı mı? Çıkart olmaz Metro gibi sıkıcı olmaz umarım dediğin olay. Metro mantıksız zaten arkadaşlar. Metro gereksiz değil mi ya metro? Metro gelmiş geçmiş en değersiz organizasyon bana sorarsanız abi Luna Park vardı bebeğim Luna Park ya şu Luna Park bir daha gitsinler var ya yemin ediyorum 70-80 tane video soklayacağım ya 70-80 tane video soklayacağım sıkılmadan oynadım bu oyun gece belası bu arada attım bütün donatiler için çok teşekkürler Para makinacı için de teşekkür ettim. bro. konuşacak bu arada. Mouse'ta tekrar teşekkür ederim. Escobar teşekkürler. Özge Mustafa Yıldız 400 tane stick atmış. Mustafa hoş geldin bro. Bu aralar biraz yoğunsun herhalde. Bir cıklağı falan da atmışsın. Teşekkür ederim. Gözdeyeceği teşekkür ederim. Black Butterfly Cihan. Çok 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 teşekkürler kesenize bereket. Bunu yapar kes kes kes. Bu çıkar. Çok çıkartıyorsun o malzemeyi. Keşke. Arkadaşlar hakkınızı helal edin ben gidiyorum. O Çıkmıyor Malzeme ama. Çık Burada da çıkmazsa kafana sıkıyorum. Ben senin kafana bir sıkarsam. <gülüyor> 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 tamam tamam şaka. Şey Kızım ben sana sıkacağım ama kendi kafama sıkarım. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar Bak seni öldürmeyeceğim Arkadaşın gelin gelir seni kurtarsa kurtar okey mi? Anlaştık mı? Hadi Kandırdım lan <gülüyor> <gülüyor> <Daha ne gülüyor> Çok tam sıkıntı. Ben ama Muskat'la bu arada kafayı oh, yiyorum. Mine. Ha şey DP. Lan neydi win win pardon win. Lan ne atıyor ne bu yeses? Ne ya? <laughs> ha bir yeses. Lan ismini unuttum silahını ya. Saçmalak. Ersin'in e siyah yakışıyor ha. Bana da yakışıyor. Siyah iyidir abi. Siyah yakıştığı Hayır. adamlar da iyidir. Hayır. Hayır. Kötü adamlar da beyaz giyer unutmayın bunu. Hayır. Bir tane mafya filminde söylemiş birisi. Helal olsun Damla ya bir harfiz bravo. <gülüyor> <gülüyor> Aptal mı oğlum bu Murat? Aptal mı oğlum? Murat salak ya. mı abi? Bak beni dinle. Sen hiçbir şey çıkartamadın. Arabasını <laughs> <laughs> Salak kulaklık bozulacak. Maloş. Sen bir malossun ya. Kulaklık bozulacak. Daha taksiti bitmedi. <laughs> Taksiti bitmedi bez getirsin Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan <laughs> kendi adamını patlattım mal. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Bak Aya gerçekten editörlerim dünyanın en iyi editörlerinden olabilir. Ekstolar, Can mizanı koyduğu zaman gerçekliği içinde geçiyor. Bir de Alehan. mal. <laughs> çok iyi değil mi ya? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum Beklerim. çok iyi ya. Move Jimmy. Onlar kabloya bir kafa. Beklerim. Move Jimmy. Onlar ne kabloya bir kafa atmışım bir sorma gittim bekle hemen hallediyorum bekle. Ya işte öyle oldu işte yani TikTok dedim bir şey dedim. Ka benim yaşamaya hakkım yok mu kardeşim ya? Gitmişler önümdeki bütün o vizi yok mu vizi? Ozan Bey geliyor bir tuşa basıyor bak benim geliyor video çektiğim bir tuşa basıyor bütün arabaları yok ediyor bak. <laughs> İstemiyor. YouTube'da beni kıskanıyor. Evet. Bu beni kıskandığını düşünüyor. Kafayı yemiş belli. Anasını satayım. Üç bir yerden yedim ya burada. Of. Aa, ara ara gerçekten kendimi izleyince tit oluyorum. Yani aptallığın high ground'u bırakıp aşağı inmem. Gerçekten. O, o yüksek peyi bırakmam lazım. Bak. Bir de salak gibi uzaktaki adamı hallediyorum. Çünkü bu kadar adamın çok dibinde olduğunu düşünmüyorum abi. Onu da vuruyorum galiba diğer beni bitiriyor değil mi? Ha. Bir de çok iyi oynadığım oyunlar böyle oluyor ya. Vallahi bak çok çok iyi oynadığım oyunlar böyle mallığıma gidiyor. Ben şunu fark ettim. Ee, çok rush oynadığım zaman e, çok güzel killler alıp çok güzel cover ediyorum ve düşüncesi oynadığım için hata yapmıyorum anlamadığım bir şekilde. Belli bir yere kill'e ulaştığım zaman yorum çok güzel bir video oldu. Dakikayı da kontrol ediyorum. 15 dakika dolu dolu 15 dakika oldu. O an videoda Alihan'la konuşuyorum vardı. Alihan diyorum bak süper video. Devam edelim. Birazcık seyfi alıyorum. Yani seyfi aldığıma sıçıyorum yemin ediyorum. Böyle salak salak adamlar benim oluyor. <laughs> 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 Yoksa ne videolar geliyor var ya. Kişiler Nani? <laughs> benim anlamadım burada. Ha? Vur, al vurup niye devam ediyor yukarıya? yok. Nasıl? Allah beni kahretmesin. Kaç canım var lan? Bomba da mı yoktu? Ama onu yani sis bir satsaydı keşke. Avrup şireyim. Yine 2021'de benim battım. <laughs> araba mı giriyor üzerime? Al. Allah'ım bak lan. krasım gidiyor. Yemin ediyorum. Lan. Bu arada bugün Among Us'ta şey de var olur. ha. Blood Rapper da var. Araba geçti. Alo. Abi bu ne? Lan nasıl? Bu çok güzel videoydu. 13 kilim vardı. Militer de oyun bitti. Biz biliyorsun bu videoyu. Süper videoydu. Bak süper videoydu. Dur olduğum yaşadığım şey. Yani. Canım sıkıldı. Bir aptal gibi benim orada. Ah. Bir kilo olmayan adama gittim. Çok oyun. güzel lan. Ananı satayım. Oğlum ne vurdu öyle? Kanka bu kara buranız hiç ölür mü ya? Ölmez ya. <laughs> yerim ya. Oğlum <laughs> mobil değişti evet. Kanka yani ama adam mükemmel oluyor. Ya yerim ya. Çok tatlı çerezsizler. Ellerine sağlık. Süpersin. Bra. Saygılar. Akşam Baritçi egoist ve bu arada burada Maritçi egoist ve bu selam. Cheese class selam <laughs> Seni beğenim. E, Cumaya gidenler burada bu kardeşim? Helal olsun buradayız. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Teşekkürler. Çok güzel videolardı bu arada. Gerçekten çok iyilerdi.